Takıma yeni bir kaleci katıldı, Dominik Livakovic. Kendisinin bu döneme kadarki performansını soracağım size, antrenmanlarda nasıl? İkinci sorum da dün gece Fenerbahçe için İstanbul'a geldi Alfred Morelos. Bu oyuncunun da transfer sürecini anlatabilir misiniz? Çok teşekkür ederim.
Öncelikle Livakovic ile ilgili sorunuzu cevaplayayım. Şu ana kadar bizimle olan birlikteliğiyle çok çalışmayı seven bir oyuncu. Gerçekten antrenmanlarda ortaya koyduğu performansla takıma uyum sağlamış görünüyor. Biz de onun şu anki performansı bizi de gayet memnun ediyor. Dün akşamki İstanbul'a gelen bir oyuncuyla ilgili herhangi bir, yani şu an kesinleşmiş şey yok. Bu süreci başkanı da yönetimimiz yürütüyorlar.
Michy Batshuayi ile ilgili sormak istiyorum. Takımdan ayrılmasıyla ilgili olarak sürekli haberler çıkıyor. Spekülasyon var. O konuda bir netlik var mı? Takımda kalacak mı? Michy sizin oyun planınızda önümüzdeki günler, aylar için yerini hala sıcak tutuyor mu? Teşekkür ederim.
Şu anda Michy bizim kadromuzda. Bugün itibariyle bizimle birlikte ama yarın ne olur bilemem. Bu kulübün şeyi kontrolünde olan bir şey. Ben şu anda tamamen yarınki maça odaklandım. Çok da fazla transferlerle ilgili konsantrasyonumu dağıtmak istemiyorum. Tabii ki şimdi rakip takımın hocası her şey bitmedi demesi, onun kendisiyle ilgili, takımıyla ilgili motivasyonlarını yükseltebilmesi için böyle bir açıklama yapmasını çok doğal karşılıyorum. Sonuçta ben de kendimde biraz önce söyledim. Twente takımı gerçekten iyi futbol oynamaya çalışan genç bir takım, koşan bir takım. Kendilerini en azından ilk maçta farklı kaybetmiş olmalarına rağmen burada bir kazanarak, bir galibiyet elde ederek bunu bir telafi etmeye çalışacaklardır. Biz de bunu biliyoruz, bilincindeyiz. Bu şekilde biz de yarınki maça en iyi şekilde hazırlandık. İlk maçta 5-1 kazanmamıza rağmen avantajlı bir skor elde ettik. Ama Twente takımının oyunun ilk 15-20 dakikasında bizi ne kadar zorladığını gördük. Bunun bilincindeyiz. Biz de 7 maçtır kazanıyoruz. Kazanma alışkanlığımız olan bir takımız. Yarınki maça da en iyi şekilde hem ülke puanına katkıda bulunabilmemiz için hem de burada tekrar rakibimizi her ne kadar farklı yenmiş olsak da çok ciddiye alıyoruz. Çok iyi bir takım, koşan bir takım, oyun içerisinde sürekli kendilerine göre taktiksel anlamda opsiyonları olan bir takım. Bunları da yaptığımız analizlerde tespit ettik. Yarınki maçta da burada tekrar iyi mücadele edip kendimize yakışır bir futbolla buradan tekrar kazanarak ülkemize geri dönmek istiyoruz.